Merhabalar sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olan bütün danışanlarıma 2021 videomla karşınızdayım. 2021 yengeçler için değişik bir yıl. Biraz umutlarımızın karşı taraflara bağlı olduğu, 8. ev konularının aktif olduğu, 9. ev konularının aktif olduğu bir yıl olacak ama 2020'den nispeten daha iyi. Kendinizi artık hakkınızı arayacağınız, kendinizi daha güzel, kimliğinizi daha güzel ortaya koyacağınız bir yılınız olacak. 2020'nin bir benzeri dedik, evet, genel geçer yıllık yorumlarımızda ama 2021 için 2020'den şöyle farklı olacak. Özellikle tutulmalar sizin kimlik evinizde ve karşı noktada 7. evinizde güney düğüm tutulmaları olduğu için özellikle ilişkilerinizi ve kimliğinizle ilgili tutum davranışlarınızı çok değiştirdi. Belki bir kısım yengeç burçları boşanma kararı aldı, çoktan boşandı ya da boşanacaklar. Yengeç burcu için böyle bir kimlik konusunda, yani bir soyadı değişikliği gibi düşünün. Kimlik konusunda değişim kararı almış oldukları bir dönem yaşandı. Geçmişteki 1,5 yıllık kuzey-güney ay düğümleri tutulmaları onların kimlik evi ve 7. ev eşle ilgili olan ilişkilerindeki konular üzerindeyken. Şimdi bu yıl biraz daha nispeten rahatsınız. Yine Plüton 7. evinizde. Bakın Plüton 2008'den bu yana 7. evinizde ve burayı epeyce ilişkiler konusunda zorlamış durumda. 7. ev yani sevgiliyle ya da özür dilerim eşle, yani sevgili derken sabitlenmiş ilişki, yani nikahla bağıtlanmış ilişki ve aynı zamanda iş ortağı konusu. 2008'den bu yana burada Plüton var. Yakıcı yıkıcı bir etkisi olabilir ama yıkar ama yeniden inşa eder. Dolayısıyla o haliyle bırakmaz. Plüton sizi bu konuda sarsmış olabilir. Ya da bununla ilgili belki de bundan sonra bir karar alacak olabilirsiniz. Plüton halen 7. evinizde, 2021-22'de de öyle. Dolayısıyla Plüton'un doğal haritanızda, natal haritanızda, doğum haritanızda kaçıncı derecede olduğu çok önem arz ediyor. O dereceye gelmiş mi şu anda transit Plüton? Bu çok önemli. İşte asıl etkileri o dönemde alırsınız. Satürn için de Jüpiter için de benzer şekilde söylüyoruz biliyorsunuz. Şimdi Satürn'ünüz bu yıl 19-17 Ocak'ta, 17 Aralık'tan itibaren, son kararım 17 Aralık, 17 Aralık 2020'den itibaren Satürn'ünüz artık 7. evden 8. eve geçti. Dolayısıyla burada da bir artık eşle ilgili konuyu bertaraf edip belki boşanma kararı aldınız, belki devam kararı aldınız, artık arka plana attınız. Şimdi 8. ev konusunda Satürn olduğuna göre artık biraz bu karşı tarafın parası, nafaka, borçlar, başkasının yarattığı borçlar, bunları ödeme telaşı, birine borç verdiniz, geri alamadınız, bunlarla ilgili telaşlarınız ön planda, bunlarla ilgili de sizi izliyor olacak Satürn.
Yengeç Burcu özellikle 2020'de şöyle şeyler yaşadı. Hiç karşılığını bulamayacağı konularda efor sarf etti. Yengeç Burcu özellikle çünkü Kiron da Koç transitinde. Kiron Koç'tayken özellikle değerinin farkına varılmaması gibi bir konuda sizi üzebilir. Maddi manevi hayatınızla ilgili köşe yapı taşlarını bir türlü oturtamazsınız. Çocuk kendiliğinden gelir. Planlama yapamayabilirsiniz. Yani bu tarz şeyleri 2020'de yaşadınız. Çünkü hem Plüton sizin 7. evinizdeydi. Hem Satürn hem Jüpiter 7. evinizdeydi. İlişkilerle ilgili sınav verdiniz. Belki bitirme kararı aldınız. Belki de devam kararı aldınız. Belki Jüpiter orada olumlu etkilemiştir. Natal haritanıza da bağlı tabii ki bu nasıl etki alacağınız. Şimdi kuzey güney ay düğümlerinizin özellikle yengeç üzerinde kuzey düğümü olduğu vakitlerde bazı şanslarınızı zorladığınız ama güney düğümlerden de güney düğüm tutulmalarından da olumsuz etkilendiğiniz dönemleriniz olduğu karşı tarafın taarruzuna uğramış olabilirsiniz. Şimdi artık yengeç oğlak aksından ikizler yay aksına geçiş yapmış oldu biliyorsunuz kuzey güney ay düğümleri 5 Mayıs'tan itibaren. İlk olarak da 30 Kasım'da bir ikizler üzerinde tutulma yaşadık. Bu sizin 12. evinizde bir tutulmaydı. Ve 12. evinizde bir tutulma olduğu için sosyal çevrenizin değişmesi, sosyal çevrenizdeki insanlarla daha yeni konularda konuşma, görüşme kararı, ilerleyememiş bazı ilişkilerin bitmesi kararı almış olabilirsiniz. Halen bu 30 Kasım'daki ikizler üzerindeki ay tutulmasının etkisi altındayız. Onu da söylemiş olayım. Aynı zamanda da 14 Aralık'ta bir yay burcu üzerinde güneş tutulması yaşadık. Güney ay düğümü buradaydı. Bunun biraz olumsuz etkilerini gördünüz. Belki biraz mahcup olma hali, işleri yetiştirememe hali, kotaları tutturamama, hedefleri tutturamama haliniz olabilir. İşe karşı bir zayıf kalmış olabilirsiniz. İşe karşı diyeyim yetersiz kalmış olabilirsiniz. Hatta işinizi kaybetme sinyali vermiş olabilir. Bunun da halen etkisi altındayız. 6 ay etkisi altındayız bu güneş tutulmasının. Onu da söylemiş olayım. Bu yıl daha sonra da yine Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü sizin 12. ve 6. evinizi etkileyecek şekilde başka tutulmalar da var. Yılın ortasında 26 Mayıs'ta bir yay burcunda ay tutulması var. Bu sizin 6. evinizi, iş noktanızı etkileyecek. Ve yay üzerinde olduğu için güney düğüm burada. İş kaybetme ihtimali verir öncelikle. Negatif bir şöhret, negatif bir ün ihtimali verir sevgili yengeçler. Yani tembel denebilir sizin için mesela. Çalışmıyor denebilir. İhmal etti işini denebilir. Kötü niyetli olarak bir şeye imza attı denebilir mesela. Yani bunlar örnekler ama iş konusunda güney ay düğümü sizi işinizi aksatabilir. Birileri isteyerek istemeyerek siz birilerine engel olabilirsiniz. Ya da birilerini bekliyor ve birlikte çalışıyorsanız onun ihmali yüzünden zor duruma düşebilirsiniz. O yüzden Mayıs ayına dikkat edelim sevgili yengeçler. Negatif ün, mahcup olma hali burada yine ihtimal dahilinde. 10 Haziran'da güzel bir güneş tutulması var.
İkizler üzerinde, sizin 12. evinizde. Bu da yine hayatınıza dokunacak ve çok olumlu etkiler verecek biriyle tanışma ihtimali veriyor. Bu bir psikolog olabilir, bir astrolog olabilir elbette. Belki çocuğunuz olabilir. Yani çocuğunuzla dertleşme kapıları, yani böyle bir onu arkadaş edineceğiniz aşamada bulabilirsiniz. Eşinizle çok yakınlaşabilirsiniz. O yüzden de 10 Haziran çok özel bir dönem. Kendinize maddi manevi sağlığınızla ilgili iyi bir doktor bulmak gibi düşünelim. İyi birine ulaşabilir, iyi birini bulabilirsiniz. Bunun etkisi yıl boyunca sürer çünkü 6 ay önce ve sonrası önemli. Bir de 4 Aralık'ta Yay burcu üzerinde güneş tutulması yaşayacağız yılın sonunda. Bu da sizin 6. evinizi etkiliyor. Çok güzel bir iş bulma ihtimaliniz burada ihtimal dahilinde. Birini affetmeye, dünyaya açılma, biriyle ortak iş yapma telaşı, ortak para koyma ya da ortak efor koyma konuşmaları yapabilirsiniz, iş ortaklığı yapabilirsiniz. Bir konuda dönüşüm, zirve ihtimaliniz var, yükselme ihtimaliniz var Aralık ayında. Bunun etkisi de 6 ay öncesinden başlar, 2020'nin ortasına kadar da sürer. Size bu aralıktaki özellikle iyi şans getirir. 12-6 aksından kuzey-güney ay düğümlerinden etkileneceksiniz. Şimdi yay üzerindeki bütün tutulmalar Mars'la Jüpiter doğasındadır. Mars yani biraz böyle kavgacı, dövüşçü, Jüpiter de onu büyüten, çoğaltan, kötü niyeti çoğaltan mesela etkisinde. Çünkü yay üzerindeki tutulmalar bir sabit yıldızın, Antares sabit yıldızın psikolojisine sahip. Onun etkisinde orayı ziyaret edecek bu tutulma döngüsü. Burası sizin 6. eviniz, dolayısıyla işiniz noktasında çok çeşitli işlere aynı anda koşturma hırsı olabilir. Bir işle ilgili çok çeşitli hedefleriniz olabilir. Para kazanma noktanız farklı farklı noktalardan olabilir. Yani aslında hani sözün meclisten dışarı biraz açgözlü davranabiliriz, öyle söyleyeyim. Antares sabit yıldızını ziyaret eden bir de güney ay düğümü etkisinde yay tutulması olacağı için yay tutulmalarının hepsi biraz açgözlü yapabilir, kurnaz yapabilir, kötü niyetli yapabilir. Birilerinin kötü niyetine, dedikodusuna, arkadan iş çevirmesine maruz kalabiliriz. Biri yüzünden işimizden olabiliriz mesela. İşimizden atılabiliriz. Böyle de bir ihtimal var. O yüzden çok daha kendini iyi ifade eden durumda olmalıyız. Şimdi bu da tam tersi, ikizler üzerindeki tutulmalar sayıca daha az ama bu yıl ikizler üzerindeki tutulmalar daha şanslı. Hem 12. evinizde hem de Aldebaran sabit yıldızı etkisinde, boğa psikolojisindedir bu. Aldebaran iyi niyetlidir. Yani Aldebaran sabit yıldızı etkisinde ikizler tutulması yaşayacağımız için kendini net ifade etme, çok iyi ifade etme, daha çok zenginlik, daha çok şartların iyi olması hali, Zenginlik derken varsıllık aynı zamanda manevi dünyanın da zenginleşmesi ama daha çok parasal anlamda varsıllık, şeffaflık, çok şeffaf olma hali ve çabanız doğrultusunda ün kazanma, ödül alma ihtimalleri getirir. Yıl ortasında bu ihtimaliniz var. İkizler üzerindeki bütün tutulmalarda bu ihtimaller dahilindesiniz. Aldebaran sabit yıldızında ikizler üzerinde tutulmalar olacak. Bu sabit yıldızın etkisindeyken de zenginleşme ihtimaliniz çok yüksek. Şartlarınız iyileşir yani. Gelelim Jüpiter'le Satürn'e. Jüpiter'le Satürn geçen yılda Oğlak üzerinde birlikte hareket ettiler. Şimdi de başlangıç noktasını Kova üzerinde birlikte başlattılar. Ama Jüpiter bir yıl Kova üzerinde bizimle. Yıl sonunda 29 Aralık'ta artık o Balık burcuna geçiş yapacak. Daha iyi olacak sizin açınızdan. Ve Satürn 7 Mart 2023'e kadar Kova üzerinde. Şimdi 8. evinizde Kova üzerinde ve Jüpiter de aynı şekilde 8. ev konuları başkalarından hakkını alma konusu. Aklınızda böyle kalsın. 8. ev başkalarının parası, başkalarının variyeti konusu. Miraslar bölünebilir. 8. evinizde Plüton varsa doğal haritanızda, natal haritanızda, doğum haritanızda o zaman belki acil ameliyatlarınız gerekebilir. Bakın o daha apayrı bir konu. Yani burada olumsuz başka bir yerleşim var mı? Transitte hem Satürn hem Jüpiter buradayken hem de orada Plüton yerleşikse acil ameliyat gerekebilir. Tam karşı noktada ikinci evde acil bir, yani hızlı bir para ödeme, iflas durumu gerçekleşebilir. Doğum haritanız bu anlamda benim için çok çok önemli. Bir astroloji danışmanından doğum haritanızı hesaplamasını ve yorumlamasını istemeniz gerekli bence. Şimdi 9. evden vazgeçmiyoruz. Sizin için 9. ev konuları Neptün 9'da, Uranüs 9'da, Neptün 9'da. Dolayısıyla 9. ev konuları halen gündeminizde. Plüton 7'de. Yani aslında yukarı noktasında, bütün haritanızın yukarı noktasında biraz daha isteklerinizin peşindesiniz ve alabilecek durumdasınız. 2020'den, 19'dan ve 2018'den daha iyi bir dönem başlıyor sizin için. Satürn'ün de Jüpiter'in de 8'de olması isteklerinizi birer birer masaya yatırabileceğiniz anlamına geliyor. Bu yıl Satürn 23 Mayıs'a kadar ileri hareketinde olacak. 23 Mayıs'ta retrosu başlıyor ve 4,5 ay sürecek. Ama sizin 8. evinizi aydınlattığı için bu yıl transitinde tam karşı noktada ikinci evinize destek verecek. Yani para konusunda sizi biraz daha yüceltecek. Yine Jüpiter de aynı şekilde 14 Mayıs'ta 28 Temmuz arasında retro olacak ve 8. evinizde ileri hareketini sürdürmekte olan Jüpiter tam karşı noktada ikinci evinize destek verecek. Yani varsıl, yani parasal anlamda biraz daha şartları iyi bir hale gelirsiniz. 14 Mayıs'tan itibaren biraz daha coşkulu, parasal anlamda iyicil etkilerinizin olacağı bir dönem yaşayacaksınız 28 Temmuz'a kadar. Yine Ekim ayına kadar retro ama Kova'da devam eder retrosuna 28 Temmuz'dan sonra.
Dolayısıyla 2022'de balığın, yani özür dilerim balıktaki Jüpiter'in 2022'de yaşayacağınız o çok güzel etkisini şu anda siz 14 Mayıs'la 28 Temmuz arasında alırsınız sevgili yengeçler. Şimdi özetle bu yıl kadın ya da erkek fark etmez. Bütün izleyicilerim için şunu söylemem lazım. Genç ya da yaşlı hiç fark etmez. İlişkiler konusunda bir sorumluluk almanız gerekiyor. Tamam mı devam mı konularını çok çabuk çözmeniz gerekiyor yılın başında. Oturup masaya bununla ilgili karşılıklı konuşabilirsiniz. Destek alabilirsiniz. Belki sadece sözlü nişanlısınızdır. Belki sadece sevgili durumdasınızdır. İlerlesin mi bu ilişki diyecekseniz bir sinastri çalışması yaptırmanız lazım. Bununla ilgili bir sinastri çalışması yaparız. Olumlu olumsuz gezegen çalışması, yani olumlu olumsuz açılarınıza bakarız. İki haritayı örtüştürüp ve özellikle bu yıl beklentiniz Jüpiter'den çok büyük olması gerekiyor. 8. ev konusu, mal paylaşımı, miras paylaşımı, ev, araba alma konuları sizi çok büyük desteklerle Jüpiter bu konuda ilerletecek. 7. ev gibi değil. Bakın 8. ev konuları çok daha başka. Evet, başkalarının parası ama kredi de başkalarının parasıdır, bankanın parasıdır. Dolayısıyla kredili bir işte yapabilirsiniz, bir işte kurabilirsiniz. Ev hanımı bile olsanız başkalarının parası konusunda olumlu etki alırsınız bir kere. Ona da emin olun. Mayıs-Temmuz arası 9. evinizdeyken Jüpiter bir takım ek eğitimlere mecbur kalabilirsiniz. Yani hizmetçi eğitim olur, ek bir eğitim olur, öğretmensinizdir, eğitim dönemi, seminer döneminiz olur. Yurt dışı bazı işleriniz olabilir. Yasal yurt dışı bazı işlerinizi kovuşturmanız gerekebilir. Yasal anlamda yurt dışıyla başlattığınız ilişkilerinizi bu dönemde Mayıs-Temmuz arası sonuçlandırabilirsiniz. 2021 aslında bu konuda şanslı ama Aralık ve Mayıs-Temmuz arası sizin için daha özel bir dönem. Yurt dışına taşınmayı planlıyor olabilirsiniz. Yabancı biriyle evlilik planlıyor olabilirsiniz. Bakın Neptün 9. evinizde, neden olmasın, olabilir. Ama bu biraz daha gerçekçi bir evlilik olması için aslında yine Mayıs-Temmuz arasına işaret ediyor. Dolayısıyla Jüpiter'in sizin 9. evinize geldiği 2022'de bu daha mümkün ama altyapısını eğer öyle bir niyetiniz varsa başka ülkede yaşamak ya da başka bir kültürden biriyle evlenmek gibi, işte onu bu yıl zeminini, temelini hazırlarsınız sevgili yengeçler. İlişkiler konusunda, gelir getirici faaliyetleriniz konusunda biraz sorumluluk alıp bunun peşine düşmeniz gerekli. Bir de bu yıl çok hızlı hareket etmeniz, motivasyonunuzun çok yüksek olması, bütün bunlarla ilgili çok çabuk sorumluluk almak, çabuk yanıt vermek, başkasından önce akıl yürütmek, motivasyonunuzun tam olması mecburiyetleriniz var.
Jüpiter ile Satürn kavuşumu ve birlikte hareket etmesi. Şimdi sıfır noktasında birlikteler ama dereceleri açılacak onların ileride. Yılın ikinci yarısında daha ayrı derecelerde olacaklar. Jüpiter bir yılda tamamlayacak çünkü bu 29-30 dereceyi. Dolayısıyla yılın ilk yarısında Jüpiter-Plüton kavuşumu planla yap, planla yap emri verir size. Planlarınızı gerçekleştireceksiniz öncelikle. Dolayısıyla eğer bir para paylaşımı gerekliyse, hakkaniyet için özellikle Satürn orayı izliyor. Satürn 8. evinizi takip ediyor, unutmayın. Hakkaniyetle para paylaşımı, eşit bir miras paylaşımı konusunda ne hakkınızı yedireceksiniz ne bir hak yiyeceksiniz. Bu konularda çok etik davranmanız gerekiyor. Başka fikirlere de destek verip birlikte hareket edebilirsiniz. Bakın, biriyle iş ortaklığı yapabilirsiniz. İşletmenize yetemiyor, parasal anlamda yetemiyor olabilirsiniz ama iş ortaklığı yapıp birlikte hareket edebilirsiniz biriyle. Birinin para koymasını, efor koymasını, birlikte ticaret yapmayı önerebilirsiniz. Bu yıl bununla ilgili çok güzel başlangıçlar, dönemleriniz var. Hem haftalık hem aylık yorumlarda bunu canla başla anlatacağıma emin olun lütfen sevgili yengeçler. Takipte olmanızda fayda var. Kanalımı takip etmenizde özellikle fayda var sevgili yengeçler. Bunu bir de Oğlak Burcu için söylüyorum ve Boğa Burcu için söylüyorum. Bu yıl birebir takip etmeniz çok önemli. Fiziki anlamda da şartlarınız kolaylaşacak. Yani beğenmediğiniz, istemediğiniz bir evde oturuyor durumda kalmayacaksınız. Ev değişikliği eğer talep ediyorsanız, istiyorsanız bu yıl ev değişikliği mümkün olacak tarihler var. Bir araba almak istiyorsanız bunun için çok özel ve kaçınmanız gereken tarihler de var. Onları da yıllık, özür dilerim, aylık ve haftalık yorumlarımda paylaşıyor olacağım. Kişisel doğum haritanızı net biliyor olmanız çok önemli. Hayatınıza, hayat planlamanıza destek olması için hafta hafta, ay ay anlattığım sizinle ilgili, sizin natal haritanızın ilerletilmiş transitlerine göre oluşturduğum doğum haritanızı okumanızda, böyle bir hizmet almanızda fayda var. Büyük paralar vermenize gerek yok bunun için. Birlikte çalışabiliriz. Ve kişisel doğum haritanızı ya da sinastri çalışmanızı izlemenizde, takip etmenizde bu fayda var. Sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.